Buyurduk.
Ey.
İsim?
Saadettin Turgut.
Saadettin. Sizin isim anne?
Zehra Turgut.
Zehra Hanım.
Evet, evet.
Sizin evlilik biraz maceralı olmuş Saadettin abi.
O sevinçten diyor. Hiç.
Neyse.
O sen öyle ya.
Ya yok vallahi yok.
Ya.
Babam zorla verdi beni.
Ya. Zorla zorla.
Ondan sonra nikaha beni zorla yaparlar. Orada evet demedim.
Demedin.
Demedim evet. Ondan sonra oradaki belediye başkanı filan çepiyi çepe çaldı. Dedi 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 dedi. Ben dedim ben de hiç demedim dedim. Koydum geldim işte. <laughs>
Nikah masasından kalktın.
He, nikah masasında kalktım.
Kaç yaşındaydın sen anne?
Aman ne 20 yaşamadıydım daha işte. 18-19 yaşındaydım işte.
Sen nerede gördün anneyi?
Benim dezemin kızı ya. Aman teyzemin kızı ya.
Teyze olan teyze kızıyım. Aynı bir köydeydik. Beni istemeye gelince bu adam da ayağa kalktı, dedi ki vermem dedi. Babam rahmetlik de dedi ki ben dedi anneme dedi ki annem dedi ki vermem. Bacısının oğluydu ha. Annem de dedi vermem dedi. Babam dedi ki ben beşik kertme yaptım dedi. Hiç dedi ben tükürdüğüm tükürüğü kaldırmam dedi. Ondan sonra <laughs> işte ben de varmam dedim. Ben senin kızın değilim dedim. Git sen kızını ver dedim. İşte zorla beni verdiler. Sonradan da şükür işte çağımız oldu, çoluğumuz oldu. Ne olacak işte geldi geçti işte.
İyi şimdi.
He,
Daha yeni mi sevmeye başladın sen adamı?
Ha.
yok hiç sevmeye başlamadım diyorum, sevmedim. İşte gene de şükür iyi ya ne olacak?
Hiç sevmedin mi adamı?
He hiç sevmedim adamı ama.
Ya yüzüne söylenir mi adamın?
Ne?
Öyleyse ben şimdi bu denilecek laf mı? Haydi.
Hayır ne bileyim ben.
Emem. Hı?
Doğrusunu söylersin değil mi ama?
Ya bu söylenir mi adamın yüzüne ben seni hiç sevmedim diye?
Doğrusunu. He söyle.
Ne ya?
Yok yok şimdi
Kaç yıllık evlisiniz?
50.
50 sene.
50 sene hiçbir kere bile sevmedin mi adamı?
Evet. Yok sevmedim ha bir kere ne nasıl sevdim işte geldi geçti günümüz. Geldi geçti yavrum.
De bakayım seni hiç sevmiyorum diye.
Ola yok yok sevmiyor. Şimdi seviyorum ayrı yavrum sevmeye başladım. <laughs>
50 yıl sürmüş senin be aşık olman be annemle.
He.
Uzun sürmüş biraz.
İşte. He işte ne demek.
Nesini beğenmedin, aslan gibi adam, yakışıklı.
Hiç.
İşte köyü de vardı, zengini de her ev iyiydi ama benim hoşuma gelmedi.
Dezemin de oğluydu.
Dedemin oğluydu.
Nesi hoşuna gitmedi?
Varmam. La varmam dedim. Be, işte neyi hiçbir şey, işte varmam dedim. Ne diyeceğim?
Niye var mı?
Varmam dedim işte. Sonra babam dedi ki senin dedi öleceğini bilsem dedi gene ben verdim verdim dedi.
Gelen var, geleceği varsa göreceği de var dedim ben de, değil mi?
Evet.
Kimse he.
Herif aşık oldu.
Ha.
Ondan sonra hayma yaptı evinin üstüne. Biz de karşı karşıya. Dın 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 sazı çaldı, bu türkü söyledi, sazı çaldı, türkü söyledi. En sonu babam işte getirdi verdi yazık. İyi oldu geçti işte ne olacak? Neyse.
Adam sana olan aşkından türküler yazdı.
He, evet, evet, evet. Toho, herif ayak yalın, sakalını böyle bıraktı, deli oldu, dağlara kaçtı, gitti, bilmem ne oldu. İşte en sonu beni verdikten sonra iyi oldu işte. Ne olacak?
Yanıyor adam aşkından.
Yanıyor, yandı, yandı, o da nasıl yandı? Yazık böyle kömerez kaldı, körezem kaldı.
Yoksa daha iyi. <laughs> İyiydi herif. İşte böyle yanık oldu. Böyle geçilerin analardan ayrılmaz mı oğlakları?
Biraz sayıklıyor eline. Bu ihtiyarlıktan değil mi bu?
Yok yok. Ya ihtiyarlıkta doğrusunu söylüyorum.
Hı?
Yok yok.
Sayıklıyor bu herhalde.
Neyi sayıklıyor?
Yok. Neyse ayıklıyor.
Yani şey etmiş artık zekası. <laughs> Zeka noksanlı. Yoksa halbuki ki sıra geliyor ki efendim bu benim işte veli nimetim.
Ben daha Saadettin. Yok yok asla. Diyorum ben diyorum ki bak aman Allah Saadettin'i önümde eksik etmesin diyor.
Ben bu olmaz. Ha. Ha bitti.
Bak çünkü çocuklar beni öldürür diyor mal için ha.
Tamam. Daha ne ya?
Mal için.
Öbürü.
Çocuklar beni öldürür aman yok.
Telafi etti
Allah
Saadettin bak.
gitti.
gecinden versin.
Ha.
Saadettin dedim aman yok Saadettin'e bir şey olmasın diyor.
Hı.
Ben şimdi öyle diyorum valla.
Ha. Hı.
Ben ölüm de Saadettin ölmesin diyor. Ne yapalım?
Kaç çocuk var?
Gördüm.
İşte 5-6 tane var.
Kaç tane anam yani?
Üç kız var.
İki de oğlan işte.
İki tane de oğlan var.
5 tane çocuk var.
Bekir, Kemal.
İkisi de geçindi yavrum, sen sağ ol, başın sağ olsun işte. Geçindiler onlar da.
Mehmet Kerime.
Sen şimdi aşık olduğunda anneye vermediler.
Evet, evet.
Sevdandan sazı mı aldın eline sen?
Evet.
Ne söyledin dam tepelerinde bir karış sakalla?
Oho. Hı?
Var mı aklında söylediğin?
Dur ki ben sana söyleyeyim, dur.
Yok ya.
Bak. Bismillah dedim, çütüme gittim. Bilmem ne dedim, işte tohumu ektim. Bir günün içinde mıraza yettim. Yetiren Allah yetirirmiş deyin. İşte ne türküler söyledi, ne bu moderni biliyorum ben. Bu modern. Niye söylemiyorum sen?
Benim aklımda değil ki benim şimdi yok.
Ben niye aklım ben bu modern. Niye?
Aşkından yanarken aklındaydı ama.
Ama şimdi hafıza gitmiş, boş ver. Ha.
Yok daha da var.
Olur mu canım, az önce dedin annenin hafızası arızalı dedin.
Yok yok. Hı. Hı.
Ha ya be.
Biz de beraberdir işte muhakkak ki artık tabii ki yaş.
Şimdi artık türkü söylemiyor musun anne?
Saadet söylüyor.
Hı, yok yok yok.
Be, hey. Şimdi bunun böyle kitabı vardı. Kardeşinin oğlu aldı götürdü ki hep bütün başka şeye çeke. Aa onları söylesene acı bir kere Saadettin.
Benim şiirim ne ya?
Niye şehrin ne be?
Ben yalnız ya onu aklımda değil de şunu dedim bey, Şoray Bey.
Neler vardı? Bir günün içinde mıraza yettim.
Ya Rabbi için gelmişem bu faniye nas gülerken ben ağlıyorum acep niye? Böyle gider ise ne olur halim benim kalmadı takatım vücudum canım eridi tenim. Hazretinden kesmezem ben kesin ümidimi yoksa bu mihnet ve hüsranla bu dünyada gidimi. Saadettin el açıyor yalvarıyor dergahına dağlar taşlar dayanmıyor ahuzarına. Dedik her şeyi yalan söylüyor bu.
<laughs>
Biz haca gittik çok mesuduk gittik beraber.
Gittik şükür he. Yok yok Saadettin. Mesuduk da şimdi Mesuduk.
Daha ne ya? Mesele bitti.
Önce Mesut değildik ya.
Çal eski şeylere saat bu saat dakika bu dakika.
Ben niye yalan söylüyorum? He.
He. Altıda alacağız.
Ya hayır şimdiden sonra.
Yazık etmişim bir adama be bunca senedir be annenden.
Yok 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 hayır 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 ne yazık.
Sürüp sürüp süründürmüşsün adamı.
Ya hayır, herif mutlu.
Ne acılar çekmiştir kim bilir.
Herif mutlu mutlu.
Sen de hiç konuşmamışsın be 50 senedir be dayım be. Yürü be! Saadettin abim benim be.
Ben Ağlasını konuştum ama ya ağlasını konuştum.
Niye?
Ağlasını konuştum.
Niye beğenmemiş biliyor musun?
He, he.
Hey bak işte bundan.
Hı.
Bak nasıl hoşuna gitti.
Hı.
Sen çünkü görünce Zühre işte <laughs> seni çok beğeniyorum. Niye böyle yapıyorsun?
Tabii ya, he.
Dımbır dımbır. Öyle değil.
Hı.
Şımarttı beni, şımarttı.
Hı.
Şımartmış seni.
He, evet, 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 evet.
Şımartmış. El üstünde tutmuş seni. Bir elini yağda bir elini balda tutmuş seni.
Aho, tamam. Evet.
İyi.
Biraz sert davranacaktın ki sen.
İyi, iyi ama.
Yazık, hiç sert davranma. Yağmam mı?
Gördün mü ya?
Hanım, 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 hanım.
Gördün.
Hanım hanım başına
He.
Ha tamam tamam.
çıkarmışsın işte başına başına.
Ha, ya.
Kafam bıngıldan.
Aman başını incitme, aman başını incitme. Yok yavrum aman.
Ya.
İyi.
Demek ne lazımmış? Ara sıra bir heyt lazımmış.
Ya.
Bir buyur bakalım bir dayı.
O da he, o da oluyor ama işte sonra da iyi acı tatlı bizim bağın koruğu, biz de, kötü de desek çocukların hatırı var, ne diyek? Ya artık şimdiden sonra.
Sen bir kükre bakalım be dayım 50 sene.
Hı?
Bir kükre bakalım be dayım be.
Kürtle hı? Yok.
Kükre kükre.
Kükrenmiyor, yani
Hey!
Evet.
ökelenmiyor yani.
Bak bak hoşuna gitti.
Hı, tamam. Ya.
Bora Bey dur dur, sana ne diyeyim? Ben şimdi kendine baka baka böyle yüzüne bakıldı. Evet, çok çirkin idi.
Bu yaptığınız nedir anneciğim?
Basalla, köfte.
Basalla mı?
Basalla.
Basalla.
Basalla. Köfte.
Bu bildiğimiz içli köfte değil mi?
Evet.
Evet, evet.
Siz Adıyaman Besni'de buna basalla mı diyorsunuz?
Basalla diyor. Buna basalla.
Buna ufağa değil.
Bu da içli köfte. İçli köfte deriz buna da.
Basalla derler, yine başını
<laughs>
Senin cebi para dolu başında seven adam olunca atarsın kahkahaları ha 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 diye. Adamcağızım da oradan yutkunup bakar.
He.
Adamcağız da kurumuş kalmış, ne yapayım ben adamı?
Şimdi benim yemeklerim çok şahane olur. Yemeklerim güzel olur.
En iyi siz mi yaparsınız?
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.